Merhaba efendim. Yine karşınızdayız. dokuzuncu hafta hamileliğimde Ayşe ablayı yine tam tabiri caizse köşeye sıkıştırdım. <laughs>
Gerçekten öyle.
Sıkıştırdım seni Ayşe.
<laughs> Canım benim, nasılsın?
Evet. İyiyim.
İyi gidiyor her şey yolunda.
Ee, evet, bulantılar devam, halsizlik devam.
Evet.
Her şey olduğu gibi devam. <laughs> Evet.
Yani dedim ya, on bir haftaya kadar da sürebiliyor Ceyda. Bazen hatta on altı haftaya, e, kadar da sürebiliyor.
Evet Ayşe abla, evet.
Umarım o kadar uzun sürmez. Bir de düşün, gebelik boyunca böyle yaşayanlar var.
Değil mi?
Onlar için hayat tabii ki çok zor.
Şimdi bu hafta dokuzuncu haftada aslında sana çok sorum yoktu.
Şimdi dokuz, dokuzuncu hafta.
Çünkü o kadar güzel bilgiler paylaştın ki bana böyle onuncu haftaya kadar devam ettirecekti.
Hı hı, hı hı. Evet.
Ama şöyle bir durum oldu. Bülent'in tiyatro turnesi sebebiyle bir şehir dışına gitmek gerekiyor.
Hı hı.
Benim de işim gücüm olmadığı için kocamın peşine takılmak istedim.
Evet.
O yüzden uçak yolculuğu ile ilgili, daha doğrusu genel olarak yolculukla ilgili sana sorularım var ve yine uçak yolculuğu sebebiyle bir ürün, hamilelik ürününe rast geldim.
Hı hı. Soruların olacak. Hı hı, hı hı. Ya evet, onu...
Onu da söyleyeceğim, çok enteresan. Bu arada abonelikleriniz için, bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendi alanımızda böyle naçizane küçük küçük devam ediyoruz ama...
Evet, hatta bu arada tarifler ve, e, güzel sorular da geliyor. Onları da cevaplamaya çalışıyoruz.
Evet. Aynen öyle. Bütün sorularınızı e, bulunduruyorum ben defterimde, uzmanlarımıza ulaşıyoruz. E, hatta beslenmeyle ilgili sorduğunuz sorular için çok yakın bir zamanda Profesör Doktor Murat Baş'la yapacağımız programlar ardı arkası böyle gelerek sıralı bir şekilde e, YouTube kanalımızda Anne T V'de yer alacak. Şimdi hamilelikte yolculuk.
Evet, hamilelikte yolculuk, e, eğer arabayla yapılacak bir yolculuksa, e, tabii zor.
Evet.
Çünkü, e, mesafe uzun. Onun için uçak yolculuğu her zaman tercih ediliyor.
Hı hı.
Yani herhangi bir şey olsa bile, e, başlasa bile, tabii okyanus aşırı yolculuklardan söz etmiyorum ama hani kısa mesafeler, e, bir saat içinde hiçbir zaman doğurmazsın. Hani orada başlamış olsa, e, elbette bir, e, şeye, e, hastaneye yetiştirecekler.
Tabii. Allah korusun tabii.
Ama araba yolculuklarında biraz uzun oluyor yolculuk. Dolayısıyla hani dikkat etmemiz gereken şey ara ara mola vermek.
Tamam.
Hem hava almak, hem kalkıp şöyle bir yürümek.
Tamam.
E, ve, e, eğer araba kullanıyor ise, e, anne adayı, e, çünkü şehir yaşamında araba kullanmak, e, durumunda kalabiliyor. Mutlaka kemeri kullanmalı. Yani bazen, e, bazen diyorlar ki çok hani sıkıyor kemer.
Zaten kemer. Aa.
Ama şimdi, e, kemerler için, e, e, özel, e, Daha rahat kullanabileceğiniz parça ekleyebiliyorsunuz.
Ara sünger diyelim. Evet, çocuklar için yapılmış o kemer süngerleri var boynunu kesmesin diye.
Evet.
Onu hamilelerde kullanabilir.
Hamileler için de yapılmış, hatta uzatabiliyor ama yine, eee, herhangi bir kaza sırasında sizi emniyette koruyor.
Ha, var mı? Süper. Ha, harika.
Onun için ona dikkat etmeleri lazım. Uzun yolculuklarda dediğim gibi mola vererek, hani iki saatte bir, tabii atıştıracaklar muhakkak olmalı ama yolculuk boyunca da mola verdiğiniz yerlerde belki, eee, yemek yiyerek, eee, açlığımızı giderebiliriz.
Bir de yanında su bulunduracak, atıştırmalık bulunduracak değil mi? Tamam.
Yolculuk için de atıştırmalıklar. Uçak yolculuğu, evet uçak yolculuğunda, eee, söz ettiğin o korse, eee
Ay dur, daha söylemedim sürprizi. <laughs> Şimdi Ayşe ablaya da telefon açtım ben daha önce programın çekiminden önce.
Öyle mi? Hımm. Konuştuk.
Dedim ki işte uçak yolculuğum var, bunu mutlaka işlemeliyiz. Çünkü sevgili Ender Saraç devreye girdi o zaman da.
Hı hı.
Ender Bey bana dedi ki radyasyon önleyici hamile korsesini duydun mu? Dedim ki nereden duyayım? Ceyda dedi bunu günlük hayatında da kullanman gerekiyor. Çünkü dedi telefon kullanıyorsun, bilgisayar kullanıyorsun.
Ama şimdi oradaki, eee, yani özellikle, hani, telefonlarda, eee, numarayı çevirirken, onda güvenlikten de söz edeceğiz.
Hı hı.
Numarayı çevirirken ve, eee, zil çalarken çok onun S A R diye bir, eee, ölçüm birimi var.
Hı hı.
O esnada yüksek oluyormuş. Sonraki kullanımlarda tabii ki karnın üzerinde çok tutmamaya çalışacaksın, eee, ve çok uzun konuşmalar da yapmamaya çalışacaksın ama hani bilgisayarın, eee, ve telefonun, ııı, öyle de çok büyük bir zararı yok.
Tabii, tabii. Evet, kulaklıkla konuşuyorum zaten olabildiğince. Evet ama hani biraz bunlar söylendiği için ben açıkçası ürkmüştüm.
Söyleniyor. Hı.
Uçakta da tabii hani radyasyon önemli bir, bir alan. Dolayısıyla bu etkileri azaltması için hamilelere özel gümüş kaplı korseler yapılmış.
Hı hı.
Ben tabii ki hemen internetten girip buldum ikisini de. Şimdi size göstereceğim. E, fiyatı uygun. seksen lira, yetmiş lira, doksan lira, yetmiş lira ile doksan lira arası.
Gayet uygun. Mesela iş se- seyahatleri oluyor, eee, çalışan annelerin ve onlar kullanabilirler.
Evet. Baksana. Şimdi bu bir hamile korsesi, önü gümüş kaplı.
Hı hı.
Tamamen gümüş kaplı. Tabii elde yıkayacaksınız bunu. Dediğim gibi in-, internette arama motoruna e, hamile korsesi, e, evet, yani uçakta kullanmak için diyebiliriz.
Uçakta kullanmak için.
Radyasyon önleyici hamile korsesi diyebiliriz. Bu biraz antibakteriyel de aynı zamanda anladığım kadarıyla. E, antimagnetik, antibakteriyel diyor. Hem bakteri üretimini de engelliyor. Dediğim gibi elinizde yıkama yapacaksınız. Çamaşırınızın üstüne giyebilirsiniz diyor satıcılar.
Hımm, çamaşır üzerine giyilebiliyor.
Hem böylelikle hani daha temiz kalabilir uzun süre diye. Başka bir firmanın yine buldum. Onu da çantada getirdim size. Kutusu birazcık şeydi, büyüktü. Onu da hemen size göstermek için böyle aldım. Evet, sanırım düzü tersi birbirine girmiş. Böyle.
Bu da gümüş. Bunun her tarafı gri.
Hı.
Bu da hamileler için.
Şu bölümünde sanıyorum.
Evet.
Evet.
Şuradan böyle bir şey yapmışlar.
Hı.
Ya tabii ki radyasyonun neyin ne kadar zararı var bilmiyoruz ama bu da bir güvenlik.
Yani, eee, kendini iyi hissettiriyor belki.
Evet, iç rahatlattırıyor diye düşünüyorum.
<chuckles> Evet. Çünkü yani kısa uçak yolculuklarında, eee, korkulacak bir şey yok.
Evet.
Eee, eee, zaten hamile olduğunu söylediğiniz zaman da, eee, X-ray'den bile geçmiyorsunuz, değil mi?
Tabii o arama şeylerinden, dedektörlerinden geçmiyoruz.
O dedektörlerden geçmiyorsunuz. Eee, onun haricinde uzun yolculuklarda mümkün olduğu kadar, eee, işte saat başı veya iki saatte bir kalkıp, eee, dolaşmak gerekiyor.
Hmm.
Eee, ve, eee, koridor tarafında, eee, oturulmayı tercih etmek gerekiyor.
Çorap, özel çorap giydirirler ya uzun uçuşlarda kan dolaşımı için.
Eee, evet, çünkü, eee, damarlar yüzeyel hale geldiği için bir de biliyorsun uzun süre oturunca, eee, kanın yukarı pompalanması zorlaşıyor.
Hı hı. Hı.
Eee, ve, eee, işte trombofilebit dediğimiz bir takım tıkanıklıklar, pıhtılaşmalar olabiliyor. Bunları önlemek amacıyla, eee, hafif basınç yapan, yani çok rahatsız edici değil ama hafif basınç yapan, pelvik vene olan basıncı, eee, azaltan, rahatlatan özel çorapları tavsiye edebiliyorlar uzun yolculuklarda.
Hı. Buna da bir dikkat etmemiz lazım.
Ona bol su içmek lazım ama hani oksijenle ilgili, e, oksijen basıncıyla ilgili kaygılara bunlarla da ilgili çok şey söyleniyor. Gerek yok çünkü zaten hamilelik zamanında bebek için vücudumuz ekstra çalışıyor.
Hı hı.
Otururken bile, dinlenirken bile çalışıyor. Onun için sen hala kendini yorgun hissediyorsun.
Evet.
Çünkü bu, ııı, üç aylık dönem, ilk üç aylık dönem dedik ya, bütün bebeğin organları oluşuyor ve senden çok büyük miktarlarda enerji de alıyor ve mineral çekiyor, kalsiyumunu alıyor.
Evet. Tabii. Aynen.
Eee, o sebeple yorgunluk olması doğal ama artık bebeğin gelişimi, eee, daha dik durmaya başladı.
Dokuzuncu haftada.
dokuzuncu haftada daha, eee, işte kıkırdak ve kemik dokular hızla gelişiyor. Ayak parmakları, el parmakları, e, belli ama hala aralarında perdeler henüz kaybolmuş değil. Yani birleşik durumda.
Hmm. Hı hı.
Bu arada kız bebekse yumurtalıkları, erkek bebekse testisleri oluşuyor ama hala, e, cinsiyetiyle ilgili kesin bir şey söylenemeyebiliyor.
Evet, yani böyle sanki onuncu, on ikinci haftalarda öğrenecekmişim gibi düşünüyorum ben de.
Evet. Evet ve şey, eee, s- e, bu, e, demiştim geçen sekizinci haftadaki, e, çekim programında, hani kalp atışlarını duydum.
Hı hı.
Bazen, e, duyulabiliyor, bazen, e, görülebiliyor ama Eğer kalp atışları duyulmamışsa da annelerin, eee, üzüntü, eee, eee, yapıp ah işte acaba, eee, gerçekten bebek var mı içeride yok mu gibi kaygılar yaşamasınlar.
Evet. Hı hı.
Çünkü bazen onuncu haftada dahi kalp atışlarını duyamayabiliyorlar.
Hı.
Ama erken de duyulabiliyor. Bu haftalarda da duyabilirler, onuncu haftada da duyabilirler.
Efendim, dokuzuncu hafta videomuzun son sözleri, dilerseniz nefes çalışmaları, Ayşe ablanın bize önerdiği nefes çalışmaları sırasında kendinize söyleyeceğiniz güzel bir cümleyle bitsin. E, aldığım her nefes sadece bana değil, bebeğime de oksijen taşıyor. Verdiğim her nefes sadece benden değil, bebeğimden de karbondioksiti uzaklaştırıyor. Son olarak babalara bir tavsiyede bulunmak istiyorum bu e, videonun sonunda. Sevgili baba adayları, lütfen eşinizin doktor kontrollerinde onun yanında olup elini tutmaya özen gösterin. İş hayatınızı, hayat programınızın önceliğini lütfen anne adayı sevgili eşinize, onun heyecanlarına, <laughs> anksiyetelerine e, birazcık zaman ayırarak onu hafifletmeye ayırın.
Evet.
E, ve lütfen doktor kontrol tarihlerinizi ortaklaşa seçin. Bu çok önemli.
Ve çok da heyecan verici çünkü ultrasonografide bebeği izlemek baba için de, e, o bağı kurmakta, e, büyük fayda sağlıyor.
Evet. Aynen. onuncu haftada tekrar görüşeceğiz. Haftaya salı günü de bilgi videomuzu sizle paylaşıyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Bize abone olun. Sorular sorun. Sakın bizi bırakmayın. <laughs>
Bekliyoruz. <chuckles>